Efendim iyi günler. Antalya Kumluca ilçesi Altınyaka Gödene Yaylası Pınargözü piknik yerindeyiz. Burası gerçekten harika bir yer. Böyle suları şu anda her yerde bulmak zor. Buz gibi sular ve bunun devamında alabalık tesisleri var. Şimdi kaynağına doğru gidelim. Suyun kaynağı burası efendim. Buralardan çıkıyor. Rabbim ihsan ediyor gerçekten. Buz gibi, kireç yok. Doğal kaynak suyu. Şişeden aldığımız, içtiğimiz sulardan çok daha kaliteli bir su. Bakın kayanın altından geliyor mübarek. Yıllarca bu akıp duruyor. Her gün, her saniye Rabbim ihsan ediyor. Canlılara, insanlara, anlayanlara. Kayaların altı su deposu mübarek. Nereden gelir bunun haznesi, hazinesi? İşte Rabbim ihsan ediyor. Bu mantıkla, akılla açıklanacak bir şey değil efendim. Burası yaklaşık 1000 rakımında. Yani bu rakıma buraya kim pompalıyor bu suyu? Ve buz gibi kim soğutuyor? Bunları düşünmek lazım. Lütfen bu sularımızın kıymetini bilelim. İsraf etmeyelim efendim. Hoşça kalın, sağlık ve huzurla kalın. Şöyle buz gibi içelim bir de. Pınargözü'ne bu Kumluca tarafından gelen yoldan Altınyaka merkez girişine varınca hemen sola dönülüyor. Hemen bu aşağı tarafta. Bu sene Altınyaka'da ikinci yayla şenliği yapıldı. Bu hafta sonu. Altınyaka'da Gödene'de jandarma karakolu var. Hemen girişte sağda. Güzel bir çeşme yapılmış. İnşallah temiz kullanılır. Altınyaka Gödene merkezde bir anıt çınar var ama kurudu. Koruma altına alınmıştı Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından. Bakın 2006 yılında 1150 yaşında olduğu tespiti yapılmış. Şu anda 1171 yaşında. Ama tabii ki kurudu.